قالوا يعني لاحقا سنفك يديه، يعني وضعوه في الثلاجة.
Evet, bunu psikolojik yöntemlere geçmeden tabii ki bana da söyledi, ben söylemeyi unuttum. Ee, buzdolabına koymak. Yani insanı diri diri buzdolabına koyuyorlar, donsun ve ölsün diye. Ve bir keresinde diyor artık ölüm döşeğinde olan bir arkadaşımızın ailesi gelip dedik ki bir son, bir görelim. Hani can vermeden, can çekişirken. Maalesef ellerindeki kelepçelerini çözmediler. O şekilde ailesi onu gördü, can verdi, ailesine teslim etmediler. Tam tersi olduğu şekilde kelepçelerle birlikte şehit olmuş şekilde buzdolabına yerleştirdiler ve bun, buna çok örnek var Siyonist hapishanelerinde. Yani diyor ki ömür boyu, sonra buzdolabında mesela bin sene, yüz sene, yirmi sene böyle bir yöntem var. Bunu anlattıktan sonra psikolojik yöntemlere geçiyoruz.